Ben Fenerbahçelilerden bıktım ya. Sen net Fenerlisin biliyorsun. Öf, daha saçma sapan konuşma. İyi tamam abi, Fenerliyim ya. Of. Yapacak bir şey yok. Bak ah bak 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 bak. Bak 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 bak. Ah bak ah bak ah bak ah bak ah bak. Fenerliyim yani, ne olacak? Allah'ım ya. Toplantıyı bitirelim artık. Allah'ım ya. <clears throat> Kalem yokmuş. Ya dünyanın en uzun toplantısıydı yemin ederim ya. İstifa ediyorum ben. Nerede? Hah. Kötü de yazayım. Niye? Kötü. Kötü yaptım. Bink. Bink. Bink bink bink. Görüşürüz. Bugün şapkamı takmadım. Aman. İstifa yapmış gitmiş vallahi. Ulan kurtulduk şundan da. Kanka gir lan Brawl Stars'a. Ben odaya kuruyorum, hadi gel. Hadi gel. Gel. Bir dakika dur, kameraya mı yok? Tamam ben geliyorum ya. Dur, dur bir dakika. Dur, bilgisayarda bir şey var, dur.